Şimdi güzel hocalarımız var Türkiye'de. Güzel Kur'an okuyorlar böyle. Sesleri yanık yanık. Ben de akşam yolda gelirken ikide üçte bir açtım. Saatlerce dinleye dinleye geldim böyle. Allah'ım diyorum nasıl okuyor? Nasıl bir marifettir bu ya? Bende yok. Nasıl bir marifet? Takdir ede ede dinliyorum böyle. Aynı ayetin mealini o, o, birileri de dinliyor bunu, sırf ben değil. Hoşuna gidiyor. Babasının mevlüdüne çağırıyor. Dedesinin bilmem nesine çağırıyor. Aynı ayetleri o hocalar okuyunca ya da televizyonda, kandillerde, mevlütlerde dinleyince duygulanıyor. Ben buraya çıkıp o dinleyip de duygulandığı ayetin mealini anlattığımda bana kızıyor. O az önce gözyaşı döktüğün ayetin mealini anlatıyorum. Kafamdan uydurmuyorum. İçimden anlatmıyorum. O çok duygulandığın ayetin mealini anlatıyorum. Ne yapayım şimdi ben sana o ayetin kötü tarafına isabet ediyorsun diye? Adam var Müslümanım diyor, putperest. Adam var Müslümanım diyor, Yahudileri övüyor, kafirleri övüyor. Zannediyorlar ki İslam'ı ben Beşiktaşlıyım, ben Galatasaraylıyım, ben Fenerbahçeliyim demek gibi bir şey. Kanunu, kaidesi, esasları olan bir din bu. Bu esas ve kaidelerin tamamına uyduğun zaman Müslümansın. İmani olarak söylüyorum. İbadetlerde eksik varsa onlar günahkarsın. Beş vakit namazı kılmıyorsan inkar etmediğin sürece günahkarsın. Oruç tutmuyorsan günahkarsın inkar etmediğin sürece. Ama adam çıkıyor televizyona, İslam dininde diyor kurban kesmek gibi bir ibadet yoktur diyor. Çıkıyor başka bir bilmem kim, ünvanı kocaman, gusül abdestine gerek yok diyor. Bunu anlattığımız için niye sen ona laf atıyorsun? Kardeşim ben laf atmayayım, sen de atma, öbürü de atmasın. Meydan bu zındıklara mı kalsın? Biraz da bir şey konuşunca Müslümanlara karışmayın, insanların özgürlüklerine karışmayın. Kardeşim ben ne iş yapıyorum? Benim mesleğim ne? Ama onlar neyi istiyor? Mihrapta kalsın hoca, mihrapta kalsın. Başka bir yere gitmesin, başka bir şey konuşmasın. Ulan arkadaş, Ayasofya'yı konuşuyoruz, siyaset yapma. on beş Temmuz'u eleştiriyoruz, siyaset yapma. Taksim Camisi'nden seviniyoruz, siyaset yapma. Kardeşim sana mı soracağım ne konuşacağımı ben? Sana göre mi oturacağız burada anlatacağız biz? İslam ne diyorsa onu konuşuyoruz. Ayasofya dediğin yer, ben sana sayayım. Koca koca evliyaların, alimlerin kitaplarında yazanı nakledeyim. Sohbetlerinde anlattığını bin yıldır nakledeyim. Mekke, Medine, Kudüs, Ayasofya, Bursa Ulu Cami, bu beş sıralamadadır bu iş. Ne siyaseti ya? Ayasofya'nın açılmasına sevinmek, onu takdir etmek. Neresi siyaset bunun ya?
Ben Fatih'in torunuyum ya. Adam yazmış vakfiyesine, git ona sor. Vakfiyesine yazmış. Ben burayı bağışladım. Sen de diyor bunun aksini yaparsan Allah aşkına namaz çıkışında bir açın okuyun ya. Ben onun açılmasına sevinmeyeceğim mi? yüz elli altı yıl Taksim'de cami yapmasını engellemişler. Osmanlı'dan beri yüz elli altı yıl. Kim engellemiş? Hafızlık Derneği engellememiş herhalde değil mi? Gavurlar engellemiş. yüz elli altı yıl sonra Allah güç vermiş Müslümanlara. Oraya bir cami yapılmış. Sevinmeyeceğiz mi buna? Ona konuşma, bunu anlatma, bundan bahsetme. E ne anlatacağız burada biz?